Vezir-i azamlık esas sizin hakkınız Hızır Paşam. Neticede en kıdemli kubbe veziri sizsiniz.
Bilmem münasip olur mu? Hünkârımızın takdiri.
Münasiptir elbet. Safiye Sultanımız da sizden yana. Hoş geldiniz. Safalar getirdiniz paşam. Biz de rahmetli Lala Mehmet Paşa'dan bahsediyorduk.
Allah rahmet eylesin. Devleti Aliye'ye nice hizmetleri olan kıymetli bir paşaydı.
Ne dersiniz Murat Paşam? Sizce hünkârımız sadaret mührünü kime emanet edecek? Onca yılın tecrübesine sahipsiniz.
Tecrübem Nasuh Paşa. Tecrübem bana gösterdi ki bir gün herkes hak ettiğini alır. Ama iyi, ama kötü. Herkes layık olduğunu yaşar.
Hünkârım, şükürler olsun döndünüz.
Ne zaman arkamı dönsem sarayda bir rüzgar esiyor. Öyle ki ben herkesi bir yana savrulmuş buluyorum. Sen ki benim en kıymetli müsahip vezirimsin. Nasıl böyle bir ithamla muhatap olursun?
Zannediyorum mesele size tafsilatıyla anlatılmamış hünkârım.
Bildiğim her şeyi anlattım paşa. Ne bir eksik ne bir fazla.
Bir gece uykumdan uyandırıldım. Vezir-i Azam'ın çağırdığını söylediler. Divana vardım. Ancak paşa beni görünce hayret etti. Çağırmamış. Bir oyun olduğunu anladım. Lakin ben daha ağzımı açmadan paşamız yığıldı yere.
Vefat ederken senin adını haykırmış. Derviş Paşa zehirledi beni demiş. Daha evvel de divanda münakaşa etmişsiniz.
Anlaşılan siz de benden şüphe ediyorsunuz. Lakin size yemin ediyorum hünkârım. Ben masumum.
Ben de öyle ümit ediyorum Derviş Paşa. Lakin vaziyet ispata muhtaç. Bütün deliller seni işaret ediyor.
O gece paşamızı zehirleyen ağa kaçmış. Numan Ağa. Eğer o yakalanırsa gerisi çorap söküğü gibi gelir hünkârım. Masum olduğum anlaşılır.
Zülfikar kimdir bu Numan Ağa?
Enderun'dan bir ağa hünkârım. Devleti Aliye'nin dört bir köşesinde aranmakta.
Bu meseleden temize çıkmanı istiyorum Derviş. O vakte kadar burada kalacaksın. Aksi halde kullarım adaletimden şüphe duyar.
Elbette hünkârım, elbette. Zinhar bundan gocunacak değil. Yeter ki bana güvenin. Ve size yalan söylemediğime inanın.
Sana itimadım tam. De Derviş. Tamdı. Ta ki sen bana Fahriye Sultan mevzuunda yalan söyleyene dek. Onu dergaha senin götürdüğünü biliyorum.
Kapa. Hünkârım.
Bir an evvel bul şu Numan Ağa'yı.
Emredersiniz. Bir mesele daha var hünkârım. Şahin Giray Üsküdar'da görülmüş. Hüdayi Hazretleri dergahında. Muhtemelen Fahriye Sultan'la görüşmüşler.
Boşuna üzüyorsun kendini. Aslanım aklanmanı istiyor sadece. Aklan ki daha güçlü dön. Aksi halde üzerindeki töhmet kalkmaz.
Beni üzen zindanda kalmak değil. Hünkârımız doğru karar verdiler.
O halde nedir seni üzen? Söyle ne geçti aranızda? Ne konuştunuz derviş?
Fahriye Sultan'ı dergaha benim bıraktığımı biliyormuş meğer. Zülfikar söylemiş.
Sen mi bıraktın? Nasıl, neden yaptın bunu?
Fahriye Sultan tehdit etti beni. Malum mazım epey karanlık. Ve o bazı sırlarıma vakıf. Yalan söylemeye mecbur kaldım sultanım. Hünkârımız bana artık itimat eder mi? Hiç bilmiyorum.